Karabük'ün Safranbolu ilçesinde bu yıl 9.sü düzenlenen Safran Festivali başladı. Hamamın çatısından safranlı macun atılırken, vatandaşlar macun alabilmek için birbirleriyle yarıştı. Baba Sultan Mahallesi mevkisinde bando eşliğinde kortej yürüyüşüyle başlayan festival, dar sokaklardan geçerek Kazdağlı Meydanı'nda sona erdi. Yürüyüş turistler tarafından cep telefonlarıyla kaydedildi. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde bu yıl 9.sü düzenlenen Safran Festivali başladı. Hamamın çatısından safranlı macun atılırken, vatandaşlar macun alabilmek için birbirleriyle yarıştı.
Eşsiz hazinelerden biri olan Safranbolu safranı, Avrupa Birliği nezdinde ülkemizi temsil eden ilk baharat olma onuruyla kültürümüzün ve toprağımızın bereketini tüm dünyaya yansıtmaktadır. İnşallah valiliğimizin ve tarım teşkilatımızın çalışmalarıyla safranı yalnız bırakmayacağız. Safrana yeni bir kardeş geliyor. Yenice ıhlamur balı Avrupa Birliği'nin resmi gazetesinde ilana çıktı. 3 aylık sürenin tamamlanmasıyla birlikte Karabük Türkiye'de 20. tescilli ürününü alarak Karabük'te sayıyı 2'ye, Türkiye genelinde de 20'ye çıkartmış olacağız. Ben de şimdiden bunu sizlerle hem müjdelemiş olayım hem de paylaşmış olayım.
Hoş gelmişsiniz Safranbolu hemşerileri.
Hocam buraya da at.
İhtiyacım var.
Attım abi.
Safranlı zerdenin yapımına hep birlikte şahitlik edeceğiz. Eğer hazırsak biz safranı yavaş yavaş katmaya başlayalım. Evet şefim.
Bereketli olsun.
Hadi bereketli olsun.
Bereketli olsun.
Evet.
Şifa olsun.
Dur derseniz dururuz şefim ama.
Tamam o zaman yeterli Sayın Valim.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü çok pahalı.
Evet, aynen, çok kıymetli.
Dışarıdan gelen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Buyurun lütfen. Arkadaşlar.